Şimdiki örneğimiz ise yine sıklıkla karşınıza çıkabilecek sorulardan bir tanesi olan çember üzerinde verilmiş noktalarla geometrik kaç farklı şekil oluşturulabileceğine dair olan bir soru çeşididir. Soruda diyor ki şekildeki çembersel 7 nokta ile A şıkkında kaç farklı üçgen, B şıkkında ise bir köşesi A olan kaç farklı dörtgen çizilebilir diye bize sorulmuş. Önce A şıkkını cevaplamaya çalışalım. Kaç farklı üçgen oluşturabildiğimiz sorulduğuna göre bizim ilk önce üçgen oluşturabilecek noktaları belirlememiz gerekir. Üçgen oluşturabilmemiz için seçeceğimiz noktaların herhangi 3 tanesinin doğrusal olmaması gerekir. Zaten seçtiğimiz noktalar çembersel olduğundan seçeceğimiz noktaların üçünün birden doğrusal olması imkansızdır. Yani biz herhangi 3 noktayı seçerek istediğimiz bir üçgeni rahatlıkla oluşturabiliriz. Örneğin C'den G'ye, G'den E'ye ve E'den de yeniden C'ye çizebileceğimiz doğru parçalarıyla rahatlıkla bir üçgen oluşturabiliriz. Öyleyse bize gerekli olan şey 7'nin üçlüsü olacaktır. Yani 7 faktöriyel bölü 7 eksi 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Bir basamak daha götürürsek bu işlemi 7 faktöriyel bölü 7 eksi 3 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel olacaktır. Buradan sadeleştirme işlemlerini yaparsak 5 çarpı 6 çarpı 7 bölü 6 olacaktır ki 6'ları kısaltırsak burası 7 kere 5 35 olarak bulunacaktır. Demek ki biz 35 farklı üçgen çizebiliyoruz. B şıkkında sorulan soruda ise bir köşesi A olan, yani A zaten seçilmiş bir köşe, kaç farklı dörtgen çizilebilir? Dörtgen çizmemiz için 4 noktaya ihtiyacımız var. Yani A'nın yanına bizim 2, 3, 4. 3 tane daha nokta seçmemiz gerekiyor ama bu noktaların hangisi olacağını bilmiyoruz. Noktaları hangi sırayla seçtiğimizin de açıkçası herhangi bir önemi burada yok. O zaman ben A'yı eksilttiğim zaman kalan 6 nokta arasından 3 noktayı seçmem bana cevabı verecektir. Öyleyse 6 faktöriyel bölü 6 eksi 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel istenen cevap olacaktır. Yani 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Eğer kısaltma işlemlerini yaparsak 4 çarpı 5 çarpı 6 bölü 6 olacaktır. 6'lar sadeleştiğinde de istenilen cevabın 20 olduğu rahatlıkla bulunabilecektir.
Bu örneğimizde de 8 erkek ve 10 kızdan oluşan, hemen işaretleyelim biz 8 erkeğimiz 10 kızımız var. Oluşan bir sınıftan 2 erkek öğrenci ve 3 kız öğrenciden oluşan, bunların arasından da 3 kız seçeceğiz arkadaşlar. Beşli bir grup kaç farklı şekilde seçilebilir? Bulalım diye sorulmuş arkadaşlar. Biz şimdi 8 erkeğin içinden 2 erkek seçeceğiz. Seçeceğiz kelimesi geçtiğine göre bu seçim işlemi, yani bir kombinasyon işlemi artık burada kaçınılmaz. 8'in ikilisi. 10 tane kız içerisinden de 3 kız seçeceğimize göre arkadaşlar 10'un üçlüsü olacaktır. Nihayetinde dikkat ederseniz arkadaşlar bu ikisi birbirinden farklı olaylar. Arada V olduğuna göre birbirinden bağımsız olaylar. V olduğuna göre arkadaşlar buradaki iki seçim, yani P A kesişim B hatırlayın neye eşitti? PA çarpı PB'ye eşitti. Burada yine arkadaşlar aynı durum söz konusu. Öyleyse 8'in içerisinden ikili seçiyorum ben. 8 faktöriyel bölü 8 eksi 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 10 faktöriyel bölü 10 eksi 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. 8 faktöriyel bölü 8'den 2 çıktı 6 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 10 faktöriyel bölü 10'dan 3 çıktı 7 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. İşlemi bir basamak daha götürelim. 6 ve 8 7 çarpı 8 bölü 2 çarpı, burayı kısaltırsak arkadaşlar 8 çarpı 9 çarpı 10 bölü 2 olacaktır. Eğer buraları düzenlersek 7, 14, 21, 28 çarpı burayı düzenlersek 4 gelecektir. Burası da 40 çarpı 9 360 olacaktır. Demek ki 28 çarpı 360 kadar arkadaşlar. Bu artık işlemi kendiniz yaparsınız. Bizim seçebileceğimiz 2 erkek ve 3 kızdan oluşan beşli grubumuz olacaktır. Sadece bize beşli grup deseydi, herhangi bir sınırlama koymasaydı biz o zaman sadece 18'in beşlisini seçebilirdik. Bir sonraki örneğimize geçelim.
Düzlemde herhangi üçü doğrusal olmayan 6 nokta verilsin. Bu 6 noktanın herhangi ikisinden geçen kaç doğru vardır? Bunu bulmaya çalışalım. Düzlemde herhangi üçü doğrusal olmayan dediğine göre bu şartı sağlayan arkadaşlar noktalar demek ki bir çember etrafına dizilmiş şekildedir. Hemen çemberimizi çizdik. Yani bizden istenen şey arkadaşlar. Mesela bakın bir doğru çizdim böyle. Böyle bir doğru çizebilirim. Böyle bir doğru çizebilirim. Böyle bir doğru çizebilirim. Ancak bunu tek tek denemek yerine bir doğru çizilebilmesi için gerekli ve yeter şart neydi? Bir doğrunun belirli olabilmesi için kesinlikle doğru üzerindeki iki noktayı bilmemiz gerekiyordu. Çünkü iki noktadan bir doğru geçer. Öyleyse ben 6 noktadan iki tanesini seçersem bir doğruyu belirlemiş olurum. 6'nın ikili kombinasyonu 6 faktöriyel bölü 6 eksi 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olacaktır. 6 eksi 2 faktöriyel 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olacaktır. 4 faktöriyel ve 6 faktöriyeli sadeleştirirsem 5 çarpı 6 bölü 2'den demek ki ben 15 farklı doğru belirleyebilirim bu şekilde. Herhangi üçü doğrusal olmayan 6 nokta üzerinden seçilecek 2 tane noktayla arkadaşlar 15 tane ikili çiftiyle ben 15 tane doğruyu belirleyebilirim. İnceleyerek öğrenelim kısmı var. Burada soruları çözerken bizim için kolaylık teşkil edecek bazı eşitlikler verilmiş. Herhangi bir şekilde n'in sıfırlı kombinasyonu n'in n'li kombinasyonuna o da 1'e eşittir. Yani örnek verecek olursak 5'in sıfırlısı 5'in beşlisine, bu da 1'e eşittir. Benzer şekilde n'in r'lisi n'in n eksi r'lisine eşit olacaktır. Yani 5'in birlisiyle arkadaşlar 5'in dörtlüsü birbirine eşittir. Ya da 7'nin üçlüsüyle 7'nin dörtlüsü birbirine eşittir. Kolaylık olması açısından şunu kontrol edebilirsiniz. Üstteki sayılar 7, alttaki sayıların toplamının da 7 olması için dikkat etseniz 7'den 3 çıktı 4, yani n eksi r burasıdır. Bu şekilde de kontrol edebiliriz. Aşağıda da gene benzer bir şey verilmiş arkadaşlar. X ile y'nin toplamının yukarıdaki n'e eşit olması gerektiği söyleniyor ki zaten 4, 3, 7, 4, 1 daha 5 edecektir. Burada güzel bir eşitliğimiz var arkadaşlar.
N'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in n'lisine kadar gidiyor. 2 üzeri n'e eşit. Yani bu aslında şudur. N elemanlı bir kümenin biz biliyoruz ki 2 üzeri n tane alt kümesi vardır. Hemen yazalım buraya. Alt kümesi vardır. Ancak biz şöyle diyebiliriz. N elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt kümeleri vardır ki bu zaten boş kümedir ve boş küme bir eleman olarak sayılır arkadaşlar. Bir elemanlı alt kümeleri vardır. 2 elemanlı alt kümeleri vardır. 3 elemanlı, 4 elemanlı derken n-1 elemanlı alt kümeleri ve n elemanlı alt kümeleri vardır ki bu da gene 1'e eşittir. N'in sıfırlısının n'in n'lisine eşit olduğu gibi. Toplam burası bize alt küme sayısını verdiğine göre aslında burası da 2 üzeri n'e eşittir. Bu da böyle küçücük güzel bir ispat olur. Hemen bir evvelki özellikle oldukça ilintili olan bir örnek çözelim. 6 elemanlı bir kümenin en az 2 elemanlı kaç tane alt kümesi vardır? En az 2 elemanlı alt kümelerinin sayısı soruyorsa bu 2 elemanlı olabilir. 3 elemanlı olabilir. 4 elemanlı alt kümeler olabilir. 5 elemanlı alt kümeler olabilir. 6 elemanlı alt kümesi olabilir. Bize bu toplamı sormuş. Bizden sorulan şey bu toplam. Biz biliyoruz ki eğer bunun başında şunlar olsaydı, 6'nın sıfırlısı ve 6'nın birlisi olsaydı bu toplam aslında 2 üzeri 6'ya eşit olacaktı. Eğer öyleyse ben 2 üzeri 6'dan 6'nın sıfırlısı ve 6'nın birlisi toplamını çıkartırsam 2 üzeri 6'dan çıkarttığımda neyi bulacağım? Benden sorudan ne isteniyorsa onu bulacağım. Yani en az 2 elemanlı kaç tane alt kümesi olduğunu bulacağım. 6'nın sıfırlısı ve 6'nın birlisi var. 6'nın sıfırlısının zaten biz 1 olduğunu biliyoruz. 6'nın birlisi de 6. Artı soru işareti diyelim. Eşittir 2 üzeri 6. 2 üzeri 6 kaça eşit olacaktır? 64'e eşit olacaktır. Eğer öyleyse arkadaşlar ben soru işareti olan kısmı yalnız bırakayım. Burası 64 eksi 7'den demek ki bu şekilde gibi toplamımız bizim arkadaşlar 57'ymiş. O zaman 6 elemanlı bir kümenin en az 2 elemanlı kaç alt kümesi vardır sorusunun cevabı da bu şekilde rahatlıkla bulunabilir. Eğer bunu uygulamak istemiyorsanız arkadaşlar siz tek tek buradaki her bir kombinasyonu hesaplarsanız doğru cevaba o şekilde de rahatlıkla ulaşabilirsiniz.
Yine benzer bir durum var arkadaşlar burada. 4'ün sıfırlısı, 5'in birlisi, 7'nin beşlisi, 8'in yedilisi işleminin sonucunu bulalım demiş. 4'ün sıfırlısı karşılarına yazarak gidelim isterseniz. 4'ün sıfırlısı zaten 1'dir. 5'in birlisi zaten 5'tir. 7'nin beşlisi sorulmuş bize. 7 faktöriyel 2 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel, yani n eksi r çarpı r faktöriyel. 5 ve 7'yi sadeleştirirsek 6 çarpı 7 bölü 2'den 21 olacaktır. 8'in 7'lisi de aslında 8'in birlisine eşittir. Bu da 8'dir. Eğer biz bu işlemleri bir araya toplarsak 1 artı 5 artı 21 eksi 8 işleminin sonucundan istenilen cevabı çok rahatlıkla bulabiliriz. Burası da sadece basit aritmetik bir işlemdir. Bunu zaten isterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Bugünlük arkadaşlar anlatacaklarımız bu kadar. Sizinle birlikte bugün kombinasyon konusunu gördük. Kombinasyon konusu altında n'in r'li kombinasyonunun n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyele eşit olduğunu gördük. Ayrıca n'in r'lisinin n'in n eksi r'lisine eşit olduğunu gördük. Ayrıca n'in x'li kombinasyonu eğer n'in y'li kombinasyonuna eşitse x artı y'nin burada n'e eşit olacağını gördük. Ayrıca n'in sıfırlısı, n'in birlisi diye başlayıp n'in n'lisine kadar giden bir toplamın da 2 üzeri n'e eşit olacağını gördük ve bunlarla ilgili sorular çözdük. Siz de yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabındaki soruları çözerek kendinizi bu konuda geliştirebilirsiniz. Umarız sizin için faydalı bir ders anlatımı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.